Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Evet, dört hatveden bahsettik, ettik. Bugün dördüncü hatve okuyacağız inşallah. Dördüncü hatveden önce bir iki tane hadis de okuyalım onunla ilgili. Efendimiz Selam yine Munavi'den bir hadiste diyor ki Haciru mined dünya ve ma fiha. Manayı ismiyle dünya ve dünyanın içindeki bütün lezaizlerden, bütün menfaatlerden, bütün her şeyden ne yapın? Hicret ediniz. Yani terk ediniz. Demek ki bir mümin manayı ismiyle, yani istiklaliyetle, yani irtibatı kopararak sadece ve sadece o dünyadaki o menfaat veya faydaya munhasır kalarak onun peşinde koşarsa, o manayı ismi ise çok tehlikelidir ve insanı küfre götürür. Öyleyse ey ehli iman, siz manayı ismiyle dünya ve dünya içindeki bütün menfaatleri ve sevdaları terk ediniz. Ama manayı harfiyle hiçbir şey terk etmeyiniz. Bunun manası nedir? Manayı harfi tamamen Allah'a ait olur. Allah'ın esmasına aynadarlık yapar. O cihette kesinlikle yani dünyayı da dünyanın içindekileri de terk etme. Ama manayı ismiyle yani Allah'ın esmasına aynadarlıktan ziyade o şahsi cüz'i menfaat olan dünyada münhasır kalan o menfaata kesinlikle ve kesinlikle bir mümin ona talip olmamalıdır. Yani her şey onun adına, onun için sevilmeli ve istifade etmeli. Ama yani onun için değil de mana harfiyle değil de mana ismiyle sadece dünyanın, dünyaya ait ve dünyaya munhasır ve Allah'ın esmasına aynadarlık değil de tefekkür değil de sadece belki o dünyaya munhasıren o mana ismiyle bir şeyi sevmek, istifade etmek o ibadet değil, belki bir nevi küfürdür. Cenab-ı Hak manayı ismiyle hiçbir şey bize sevdirmesin. Cenab-ı Hak manayı harfiyle her şeyi bize sevdirsin.
Çünkü manaya harfi ona aittir, Allah'a aittir. Mane ismi ise nefsimize ve şahsiyetimize aittir. Öyleyse Allah bize akıl ve irade vermiş, nefsimize ve şahsiyetimize hiçbir zaman bir şeyi sevmeye yetkili değiliz. Neyi seviyorsak, neyi istiyorsak, neyi arzu ediyorsak onun adına, onun için. Merziyet ilahi var mı, yok mu? Allah'ın esmasına aynadarlık yapar mı, yapmaz mı? Cenab-ı Hakk'ın bize cenneti vaat ettiğim cennete bir vesile olur mu, olmaz mı? O cihette sevmek lazım. Yine başka bir hadiste diyor ki, yine Munavi'den, la tuşgilu kulubekum bi zikrillah. Evet. La tuşgilu kulubekum bi zikri dünya. Evet. Dünya sizin kalplerinizi Allah'ın zikriyle meşgul etmesin. Yani dünyayı kalbine atıp da Allah'ı unutma. La tuşgilu kulubekum, siz kalplerinizi meşgul etmeyiniz. Bi zikri dünya, dünyanın düşüncesiyle, dünyanın menfaati, dünyanın sevgisi, dünyanın arzuları vesaire. Belki siz dünyayı kalben terk edin, yani manayı ismiyle terk edin ama kesben terk etmeyin, manaya harfiyle yapışın, yapın. Evet, dünya muhabbetiyle kalbinizi meşgul etmeyiniz. Allah'ın anıp sevmeye, yani diyor ya, dünyada hiçbir şey yoktur ki Allah'ın bir ismine aynadarlık yapmasın, seni Allah'a götürmesin, seni tefekküre sevk etmesin. Öyleyse her şey ona aittir ve onu gösteriyor ve o cihete ne yap? Yanaş. Yoksa dünya adına ve nefis adına ve dünyanın menfaati adına ve mane ismi adına bir mümin böyle bir şeyi sevmez, meşgul da olmaz, kalbini de onunla meşgul etmez ve kalbine de atmaz. Yine bir hadis-i şerifte Efendimiz Selam yine Cami Sagir'dan diyor ki Ed-dünya sircül mumini ve cennet kafiri. Dünya manayı ismiyle müminin zindanıdır, kafirin cennetidir. Tersine çevirelim. Dünya manaya harfiyle müminin cennetidir. Yani cennete gitmeden önce cennetin mukaddimesidir. Öyleyse Ya Rabbi manayı ismiyle bizi meşgul eyleme. Ya Rabbi mane ismine karşı bizi gafletten uyandır ve daima mane harfiyle her şeyi bize sevdir ve her şey senin adına ve senin esmana aynadarlık ve cennete bir mukaddime olarak Ya Rabbi bizi bu şekilde dünyanın bütün menfaati, bütün güzellikleri bu şekilde bize ihsas eyle, ikram eyle. Evet. Şimdi 4 hatveyle Cenab-ı Hakk'a vusul, Üstad bir zaman diyordu. Bugün dördüncü hatveyi okuyoruz. Bakın şimdi ne diyor? Dördüncü hatve iki tane ayet var. Birinci bir ayet lehul mulk ve lehul hamd. Mülk onundur. Övgü de ona aittir. Sonra ikinci ayette diyor ki halakalana ma fil ardı cemi'a. Yani Allah dünyada ne yaratmışsa bizim için yaratmış. Bizim hizmetimize sunmuştur. Bazı şeyler var doğrudan doğruya bize hizmet ediyor. Bazı şeyler var dolaylı olarak bize hizmet ediyor. Yani dünya ve dünya içindeki ne varsa hepsi Cenab-ı Hak özellikle insan için yaratmış. Neden? Akıl ve irade Allah insana vermiş. İnsana verilen bazı özellikler meleklere dahi vermemiş. Nedir? İrade. Meleklerin iradesi yoktur. Yani bu noktada insanlar meleklerden daha üstündür. Öyleyse madem her şey Cenab-ı Hak bizim hizmetimize sunmuş, öyleyse biz de her şeyi onun mülkü göreceğiz ve her mülke karşı da, her bir mülke karşı da ona binlerce sonsuz hamdü şükrümüzü edeceğiz. O zaman o dördüncü hatveyi de kazanmış olacağız. Diyor ki dördüncü hatve, kendisi istiklaliyet halinde fani. Allah Allah. Şimdi Cenab-ı Hak yani bize hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam vermiş. Peki bunlar her birisi müstakil mi düşüneceğiz? Yoksa bunlar her birisi Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz sıfatına bir mikyastır, bir ölçüdür, bir ulaşmaktır, cüzden külle bir geçiştir. Elbette öyledir. Elbette cüzden külle geçiş. Elbette hayatımız, ilmimiz, sem'imiz, basarımız Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz sıfatlarına hadimdir, cüzdür, gölgedir ve onun hizmetçisidir. Öyleyse burada ne diyor? Kendisi istiklaliyet halinde fani.
Hadis, madum olduğunu ve Esma-i İlahiye'ye aynadarlık ettiği halinde şahit, meşhud, mevcut olduğunu bilmekten ibarettir. Öyleyse benim hayatım müstakil değildir. Benim ilmim müstakil değildir. Benim görmem müstakil değildir. Hepsi birer gölge veya birer cüz veya birer hadim veya birer mikyas, kıyas, yani cüzden külle geçmek veyahut da bu sıfatları Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz sıfatlarına aynadarlık yapmak gerekiyor ve şahit tutmak gerekiyor. Bu mertebede onun tezkiyesi, bu mertebede nefsin tezkiyesi. Şimdi nefis sahip çıkıyor. Diyor ki hayat da benim mülkümdür, ilim de benim mülkümdür. Hayır. Mana ismiyle düşünemeyiz. Belki mana harfiyle. Evet, Allah'ın hayatının benim hayatıma nedir? Bir gölgedir. Yani benim hayatım Allah'ın hayatından geliyor. Benim ilmim onun ilminden geliyor. Hepsi ondan geliyor. Hepsi ona aittir. Allah'ın bana verdiği hayat, ilmi, semih birer ayna, birer mikyas, birer evet yani delil, birer cüz, birer burhan yapmam lazım. Öyle görmem lazım, öyle tefekkür etmem lazım. Bu mertebede onun tezkiyesi vücudunda ademini. Evet, benim hayatım vardır. Benim hayatım Allah'ın hayatından geliyor. Benim varlığım yoktur. Niye? Çünkü benim varlığım fanidir, mümkündür. Allah'ın varlığı vaciptir. Vaciptir. Evet, vacibül vücut olan bir varlık mümkünül vücut yok hükmündedir. Öyleyse biz manayı ismiyle biz yokuz. Ama manayı harfiyle biz Allah'ın esma ve sıfatına aynadarlık yaparsak o yine Allah'a aittir. Biz varız. Mana harfiyle yani yoklukta mana ismiyle yoklukta mana harfiyle varlığı gör. Evet. Ademinde vücudunu bilmekle yani varlığında yokluğunu gör, yokluğunda da varlığını gör. Varlığında da yokluğunu gör ne demek? Yani manayı ismiyle kendini yok gör. Mana harfiyle varlıkta, evet, yoklukta kendini var gör. Lehul mulk ve lehul hamd duyu kendisine virt ittihaz etmektir. Evet, bir mümin bütün her şey ona aittir. Benim hayatım var, <laughs> ona aittir. Benim ilmim var, ona aittir. Benim görmem var, ona aittir. Benim işitmem ona aittir. Öyleyse mülk onundur.
Mülk onunsa bu görme tasarrufu da melekut da ona aittir. Öyleyse biz bu kelimeleri kendimize virdi zeban etmeliyiz. Hani her sabah akşam 10 sefer La ilahe illallahu vahdehu la şerike lehu lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemutu biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ilel masir diyoruz ya. Evet. Ve keza vahdetül vücud ehli Muhyiddin Arabi'nin meşrebindeki olan o meşrepte insanlar kainatı nefetmekle idam ediyor. Evet, ne diyorlar? La mevcude illahu. Kainatı tamamen yok ediyorlar. Kainat mane ismiyle yok görürsün. Mane harfiyle kainat seradan sera, yani baştan başa komple Allah'ın esma ve sıfatlarına aynedarlık yapıyor. Sen yani mane harfiyle ismiyle kainatı yok sayamazsın. Mane ismiyle kainatı yok say, o yoklukta mane harfiyle esmaya aynedarlık gör ve yokluk içinde, varlık içinde yokluğu, yokluk içinde varlığı gör. Evet. Vahdetü şuhud la meşhude illahu. Öyle değil ki. Bu dünya şehadet alemidir. Her şey birbirine şahitlik yapar. Yani dünya benim aleyhime ve aleyhime şahitlik yapacak. Ben de onun aleyhime ve aleyhime şahitlik yapacağım. Yani her şey dünyada ve dünya içindeki her şey birbirine şahit olur. Burada ne diyor? Vahdetü şuhud la meşhude illahu. Allah'tan başka bir şey görmüyoruz. Tamam, her şey onu işaret ediyor. Her şey onu gösteriyor. Ve fi kulli şeyin lehu ayetun tedullu ala vahid. Doğrudur. Ama her şey onu gösteriyor. Bunun manası yani ondan başka bir şey görmüyoruz değil. Sen kesinlikle her varlığı görürsün. Mane harfiyle mane ismiden mane harfi geçiş yapacaksın. Mane ismi nedir? O çiçektir, o ağaçtır. Mane harfi nedir? O ağaç kimin eseridir? Bir müessirin eseridir. O zaman o ne oldu? Mane ismiden mane harfiye geçiş bir müminin nazarıdır. Ama mane ismine bakıp da mane harfiye geçiş olmazsa o kafirin nazarıdır. Ya Rabbi, her şeyde mane ismiden mane harfiye vusul bize nasip eyle. Bütün mevcudatı kürek cezalıları gibi nisyan zindanında ebedi hapse mahkum ediyorlar. Yani sen kalkıp da kainatı, bütün varlıkları sen ondan sonra sen söyle hapsedersen, yani mane ismini mane harfiye geçmezsen, hepsini yok edersen kesinlikle bu caiz değildir. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu diyor ki Dünyadaki her eser gör. O eseri, eserin arkasında müessiri tefekkür et. İşte o zaman mane isminden kurtulursun. Mane harfiye geçeceksin. O zaman ibadettir. Senin bakışın, tefekkür, her şey ibadettir. Ama sen kalkıp da sen ondan sonra hiçbir şey görmezsen, sade Allah'ı görürüm desen, bu aynı zamanda nedir? Zulümdür. Neden? Çünkü kainattaki her şey sana şahitlik yapacak. Öyleyse biz de bu nazarla bakalım. Her şey bizim lehimize şahitlik yapsın. Ama eğer o eserden müessire geçmezsek, her şey mana isminde kalırsa, o zaman her şey bizim lehimize değil, aleyhimize şahitlik yapar. Kur'an'ın ifham ettiği tarik, Kur'an'ın bize anlattığı ve fehmettirdiği yol ise kainatı, mevcudatı hem idamdan hem hapisten kurtarır. Yani sen kainatın varlığını yok sayamazsın. Esma-i Hüsna'ya mazhariyetle aynadarlık etmek gibi vazifelerde istihdam ediyor. Her şeyi Allah'ın bir ismine aynadarlık olarak gör ve bu şekilde tefekkür et ve senin bakışın da, duyuşun da, her şeyin ne olsun? İbadet hükmünü alsın. Fakat kainatı istiklaliyetten ve kendi hesabına çalışmaktan az ediyor. Evet, ne bir çiçek, ne bir dağ, ne kainat, ne sen. Hiçbir şey müstakil değildir. Her şey onu gösteriyor. Ben kendimi göstermiyorum. Ben de onu gösteriyorum. Her şey onun bir ayetidir, bir delilidir, bir burhanıdır, bir gölgesidir, bir aynesidir, bir turasıdır, bir imzasıdır. Böyle bir mana, böyle bir tefekkür, böyle bir anlayış Cenab-ı Hak bana ve bütün ehli imana nasip eylesin. Neden? Çünkü böyle bir tefekkür, böyle bir anlayış tamamen ibadettir. Öyleyse müminin her şeyi eğer bu manayla olursa ibadettir. Müminin hiçbir ameli zibaldir, yani çöplük değildir. Hepsi ibadettir. Yeter ki mane ismiden mane harfine geçiş yap. Zaten Cenab-ı Hak da bize diyor ki öyle bak. Fanzur ila asar rahmetillahi keyfe yul arda ba'de mevte ila ahirin. Ve keza insanın vücudunda birkaç daire vardır. İnsanın vücudunda birkaç daire var. Üç daire vardır. Nedir bunlar? Çünkü hem nebatidir insan. Bir cihette nebati. Aynen nasıl ot yeşeriyor, sonra ölüyor, insan da yeşeriyor, doğuyor, ölüyor. Hem hayvanidir. Nasıl hayvan yiyip içiyor, insan yiyip içiyor. Hem de insanidir. Evet, bir cihette nedir? İnsanidir. İnsani yani melek gibi Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Allah beni ve insanları ve cinleri yalnız ibadet için yaratmış. İnsanidir. Hem imani hem de niye yaratmış? Evet, kainattaki bütün bu nimetlerimden istifade edin. Fakat beni tanıyın. Deyin ki bütün bu nimetlerin bir sahibi var. Hiçbir şey sahipsiz değildir. Öyleyse her şeyi bana verin ve bana sadece hamd edin. Lehul mulk ve lehul hamd. Tezkiye-i muamelesi bazen tabakayı imaniyede olur. Bazen iman tabakasında olur. O iman tezkiyesi. Sonra tabakayı nebatiyeye iner. Bazen de 24 saat zarfında her dört tabakada muamele vaki olur. İnsanı hata ve galata atan bu dört tabakadaki farkı riayet etmektir. Halaka lana ma fil ardı cemi'a. Yani tefekkür et, düşün. Yani her bir nimetten istifade et. Ama hiçbir nimet seni dalalete, seni gaflete atmasın. Şöyle de. Halaka lana ma fil ardı cemi'a. Allah her şeyi ben için yaratmışsa öyleyse ben de bütün her şeyimle yalnız ve yalnız diyorum ki mülk senindir. Bütün övgüler de sana aittir demeliyim. İstinaden insaniyetin mide-i hayvaniye ve nebatiyeye munhasır olduğunun zannıyla galat ediyor. Haşa! Yani ben de dünyaya gelmişim, yemek içmek için gelmişim. O zaman benim hayvandan farkım kalmıyor. Sonra bütün gayelerin nefsine ait olduğunun hasıyla galat ediyor. Sonra her şey yani kendim içindir. O zaman mane ismidir. Sen hayvandan bir farkın yoktur. Belki her şey senin için değildir. Dikkat et, gaflete düşme, dalalete sapma. Evet, sonra her şeyin kıymeti menfaati nispetinde olduğunun takdiriyle galat ediyor. Her şeyin kıymeti her şeyi menfaate bağlamak olur mu? Evet, bir mümin her şeyi menfaate bağlamaz. Dünya menfaati dahi ahiret menfaati için tefekkür etmek lazım. Hatta Zühre yıldızını kokulu bir zühreye mukabil almaz. Çünkü kendisine menfaati dokunmuyor. Evet, kesinlikle öyle değildir. Yani gökteki yıldız da yerdeki yıldızı temsil eden de hepsi bizim hizmetimize sunmuştur. Evet, Cenab-ı Hak hiçbir şey yoktur ki insanların hizmetine sunmamıştır. Öyleyse her şey benim hizmetine sunmuşsa ben de mane ismiyle, mane harfiyle, mane fiiliyle hepsi onun adına, onun için ve onun esmaya birer aynedarlık ve her şeyi Allah'a vereceğim ve diyorum ki ey Rabbi Rahim'im, bütün mülk, melekut, tasarruf sana aittir. Öyleyse bütün kainat seni övüyor.
Ben de seni övüyorum. Senden başka övülmeye layık hiçbir zat, hiçbir varlık yoktur. Ancak övülmeye layık olan vacibül vücuttur. Mümkünül vücud kesinlikle yine vacibül vücudun hamdiyle teşekkür edilir. Yoksa mustakillen hiçbir mahluka teşekkür edilmez. Bütün hamdler ve teşekkürler yalnız ve yalnız vacib vücuda aittir. Cenab-ı Hak bu manayı bize, bana ve bütün ehli imana nasip ve müyesser eylesin ve bu itikat üzerine Cenab-ı Hak bizi kendine huzuruna alsın. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.